Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu gündür 23 Nisan.
Anadolu'muzun Türklük mührünün vurulduğu gündür 23 Nisan.
Düşüncede çok yüksek seviyenin erildiği gündür 23 Nisan.
Çocuklara en güzel hediyenin verildiği gündür 23 Nisan.
Karanlığın kurtuluş ateşiyle yarıldığı gündür 23 Nisan.
Alanlara özgürlük güneşiyle varıldığı gündür 23 Nisan.
Güler yüzün rengârenk çiçeklere sürüldüğü gündür 23 Nisan.
Büyüklerin sevinçle küçüklere sarıldığı gündür 23 Nisan.